Herkese merhaba arkadaşlar. Evet. Şu an merkez laboratuvarındayım. <laughs> Söyleyemedim. Evet. Böyle bir şey var. Terazi gibi böyle bir şey var. Eşit kollu terazi. 1950'de yapılmış. Şimdi öbür taraftakini göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu da farklı bir şey böyle. Kardeşim sesleniyor oradan. Birazdan gideceğim zaten. Storie mikroskop. 1970'te yapılmış. Şimdi diğerlerine geçelim. Evet arkadaşlar, bu da değişik bir şey böyle. Bunu anlamadım. Bunu anlamadım. Bu ne? Bir dakika. Boz AG bir şey diyoruz arkadaşlar. Bunu bilmiyorum. Evet, Yıldız Teknik'teyiz ondan. Evet, diğerkileri gösterelim. Evet arkadaşlar, bu da referans cetveli. Cetvel işte. Evet kardeşim. <laughs> Profesör Doktor Şevket Erk hatırasıymış. Şimdi diğerkilerine geçelim hemen. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir mikroskop. 1970'te yapılmış. Böyle diğerkine geçelim. Evet arkadaşlar, bu da değişik bir mikroskopmuş. 1940'ta yapılmış. Herhalde 1940'ta böyle bir mikroskop varmış. Şimdi diğerkine geçelim.
Hadi arkadaşlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kardeşim bana böyle bir şey gösterdi. Kırılmayan cam.
Cam. Bak, ama kırılmıyormuş da baksanıza sert sert.
<laughs> Lan.
Altından şey var.
Çok değişik bir yer böyle.
Evet, çok değişik. Altından.
Neyse, evet burada böyle bir yer var. Bu neymiş? Bilmiyorum ama.
Buralarda tas var böyle arkadaşlar.
Aa evet, demir. Bir dakika, yanına yaklaştırayım. Demir cevheri.
Bu da böyle.
Araba debriyajı.
Burasını kim sanmaz?
He, şimdi diğerkine. Evet arkadaşlar, bunun ismini bilmiyorum ama bilenler yoruma yazsın.
Evet, yorum asırsa yani.
Yorum. Evet. Böyle bir şey var ama yazmıyor nedense. Şimdi diğerkine geç.
Evet.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey gördüm. Bu neymiş?
Herhalde yazık.
Ampermetre ve kolt metre kutusu. 1930'da yapılmış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bundan.
Böyle. İçine yaprak koymuş ya. Çok güzel. Şimdi diğerkine geçelim. Şimdiki de bu. Ama ismi yazmıyor.
Evet arkadaşlar, ya baksanıza ismi.
Şimdi şuna geçelim. Evet. Böyle bir yer var. Çık anne.
Arkadaşlar bu yazı gibi mi?
Kocaman bir şey bu.
Arkadaşlar bu yazıya benziyor. Baksana. La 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 yazı.
Yapma anne.
<laughs> Mesela.
Bu neymiş? Bir dakika. Fotoğraf makinesiymiş. Böyle fotoğraf makinesi var mı ya?
Fotoğraf. Olmaz.
Vallahi hiç anlamadım.
Buradan böyle sat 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 sat.
Neyse. Evet, böyle bir şey var. Onu bilmiyorum.
Arkadaşlar buradan şöyle.
Zombileri mi ölçüyor? Neyse. Geniş bant osiloskop 1959'da. Şimdi diğerkine. Evet arkadaşlar, böyle bir şey buldum. Çok değişik bir yer.
Arkadaşlar bu tasa benzemiyor mu benze?
Evet, şimdi diğerkine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir şey var burada.
Herhalde şeyleri gibi.
Şimdi karşıdakine geçelim. Arkadaşlar, bunun ismi yazmıyor.
Böyle bir şey.
Ama içinde sanki bir şey varmış gibi baksana arkadaşlar.
Evet. Şimdi diğer arkadaşlar bir de böyle bir şey gördüm. Bu ne? <laughs> Anlamadım ben bunu. Şöyle yandan da göstereyim de.
Sanki içinden arası kızartması gibi arkadaşlar.
Yok abartma.
İçini görebiliyorum arkadaşlar birazcık. Baksanıza tırtıklardan.
Şimdi diğer kere. Evet arkadaşlar bir de böyle bir şey buldum.
Evet.
Değişik bir şey. <laughs> Şimdi diğerkine geçiyoruz. Evet arkadaşlar bir de böyle bir şey var. Bu ne be?
Herhalde bundan, herhalde aşağıdan böyle fotoğraf gibi bir şey gibi benziyor arkadaşlar.
Mikroskop mu ne bu? <laughs>
Baksanıza.
Şimdi diğerkine.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bir de böyle bir şey bulduk. İsmi yazıyor şurada. Antik Yıldırım Aparatı 1900'de yapılmış tam.
18 yılın. Evet. Herhalde bu dönüyor böyle çapta.
Böyle değişik bir şey. Şimdi size çok güzel bir şey göstereyim.